Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, hoş geldiniz tekrardan yeni bir videoma. Şöyle kısa kısa şöyle burçları bir alalım bakalım hele. Bu Mayıs ayının sonuna kadar bizim tüm burçları bakalım, geçelim ve soralım bakalım bunlarda neler oluyor. Evet, şöyle bütün on iki burcun kartlarını aldım ve burada terazi burcu arkadaşlarımız çıktı. Evet, terazi burcu arkadaşlarımıza bakalım, soralım şu ay kartıyla. Bu ayın sonuna kadar terazi, yükselen terazi ya da ay burcu terazi olan arkadaşlar için gelsin bu açılım. Bakalım sizin konunuz neymiş? Ay kartıyla biz soralım. Bu tutulmadan sonra sizler nedir konunuz? Konunuz nedir? Terazi burcu arkadaşımız. Evet. Um, Zeig dein wahres Ich diyor. Evet. Kendi benliğini göster diyor. Yani ortaya kendini koyabilirsin. Kendin olduğun gibi göster diyor. Um, zaman, kendine zaman ayır. Um, nefes alma. Nefes al diyor. Dinlenme ve zaman ayır diyor. Um, Träume brauchen einen Plan. Evet, burada hayal ettiğiniz her ne varsa bir plan yapmanız gerektiğini söylüyor. Terazi burcu arkadaşlarımıza. Evet, neymiş bakalım bunlara? Terazi burcu arkadaşlarımızın konusu nedir? Gerçek, gerçek kendinizi göstermeniz gerektiğini söylüyor. Şuraya şöyle bakalım. Evet, neymiş buradası? Evet, bir burada kader e, çarkı var. Bir döngü gerçekten e, sistem tarafından bakın. Oo, çok güzel burası. Sistem tarafından zaten bir şeyler dönüşüyor. Yani sistem, evren artık sizin evlilikse, hani partnerde evlilikse burada bir şeyler dönüştüğünü söylüyor. Hmm. Evet, zeig dein wahres Ich diyor. İzliyorsun, izliyorsun. Hani harekete geçmediysen, bir şeyler yapmadıysan, sadece izlemekte, yani izleme, gözlemlemekte kaldıysan ya da yapmak istediğin bir iş var da sen onu yapmıyor musun? Burada diyor kendini ortaya koyabilirsin, gösterebilirsin, adım atabilirsin, yapabilirsin, planını yapabilirsin. Her neyse o sizi. Burada baya bir üzüntü de aldım.
Oy, oy, ne oldu benim ya kedim? Öksürdü. Allah Allah. Evet, geldim yine buradayım. Hem o tarafa bakıyorum hem bu tarafa. Evet, yapmak istediğin bir şey varsa, şey yani takip ettiğin bir durum ya da bir iş ya bir kariyer ya da kendinizle ya da ailenizle bir durum olabilir. Her herhangi bir şey olabilir burası. Diyor ki burada e, planlarını yap ve gerçekleştir. Çünkü burada ya bir şey bitirdiniz ya bir şey bitti ya da bir dönüşüm içerisindesiniz. Bakın burada bir, bir şey kupa dörtlüsüyle nedir? Kupa dörtlüsüyle kılıç dörtlüsü. Burada haliyle sizi yoran her neyse burada gerçekten e, şu da aynısını söylüyor zaten. Bu hayalleriniz diyor bir plan gerektirir. Hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak için bir plan gerektirir olduğunu söylüyor. Gerekir. O yüzden burada planlarınızı gerçekleştirmek için evet haliyle yorulmuşsunuz. Bir şey sizi üzmüş. Herhangi bir şey olabilir. Bu bir ne bileyim İnsanlar olabilir, sizi kalbinizi kırmış olabilirler, üzmüş olabilirler. Ya da ben anlaşılmadım dediğim dediğiniz bir durum olabilir. Beni kimse anlamıyor ki ya da anlamak istemiyor. Habire üzüyorlar beni, kırıyorlar. Böyle e, hani artık bir isteksizlik var burada. Yani isteksizlik, hayal kırıklığı, yani bir şey yapmamak, yapmak istemeyen, yani tamamen kendini bırakmış. Şu an şurası bana ne diyor? Şurası bana diyor ki evet şu an kendine zaman ayır. Şu an kendine zaman ayırmalısın. Çünkü burada e, dikkat etmen lazım. Bir dahaki adımlarında tekrardan üzülmemen adına insanlara kiminle konuşuyorsun, kiminle görüşüyorsun? Burada etrafındaki insanlar, insanlar seni üzmesine izin verme bilhassa. Seni hayal kırıklığına uğratmalarına da izin verme. Burada izledin, bayağı bir gözlemlemişsin. Uzun zamandır bu durumu e, takip etmişsin ya da izledin. Ne oluyor etrafındaki insanlarla? Hayallerini sanki hmm, hayallerine ulaşamadın. Ne oldu bu sefer? Alma verme dengesi de şaştı. Evet, bu hayalleri e, hayallerini gerçekleştirmek için öncelikle kendin olmalısın diyor. Öncelikle kendin olmalısın. Sen sen olmalısın ve gerçek kendini ortaya koymalısın diyor. Gerekirse çekil, önce bir dinlen, yenilen, Motivasyonunu toparla. Burada bir hayal kırıklığından çık. Ama bu durumu da değiştir, dönüştür. Net kararlar ver. Çünkü burada e, tılsım altılısı aldığın kadar ver. Ya da verdiğin kadar al. Burada bir alma verme dengesi de var. Ya da burada yardım eli de sana uzatılıyor ya da sen kendin yardım iste. Yardım almalısın. Bu durumda çıkman için. Biraz daha bakayım. İki daha kart alayım bakayım. Biraz iki kart ya da üç. Bakalım. Bu neymiş bu konu? Yani burada maddi konu da olabilir ama burada birazcık daha anlaşılmadığını, terazi burcunun sanki böyle anlaşılmadığını, kendisi olduğu gibi gösteremediğini ve burada bütün haksızlığa uğradığını düşünüyor da olabilir. Bakalım bu bana iki bir konu versin bakalım. Evet, dünya kartı. Yani bir şeyleri bitirmek, tamamlamak, hani yeniliklere açılmak, burada hedefleriniz varsa, bakın burada hayallerin peşine gitmek için diyor plan gerekir. Plan proje yapmanız lazım. Ve bilhassa kendi değerinizin de farkına varın diyor burası. Gerçekten böyle aldım. Yani burada net. E, terazi burcu aslında şey e, hava elementidir biliyorsunuz. Ama burada ya etrafından ya insanlardan ya da kendisini ifade edemiyor. Kendisine e, ne bileyim öz iradesiyle kendi fikirlerini ortaya koyamıyor. Çünkü hep anlaşılmadığını düşünüyor. Ya anlaşılmadığını ya da çok hayal kırıklığına uğradığını ya da benim değerimi anlamıyorlar ki dediği bir durum da olabilir. Ya da siz kendi öz değerinizi farkında değilsiniz. Öz değere gelmeniz gerektiğini de burası da anlatıyor. Anlatıyor. Yani siz aslında bütün güzellik sizde. Yani bunun gezegeni Terazi burcunun Venüs'tür. Yani burada ya siz kendi güzelliğinizin e, or, farkına varmalısınız. Burada terazi şey nedir? Hmm, kılıcası da zaten siz zekisiniz diyor. Burada birazcık daha mantıklı düşünürseniz, mantık çalıştırırsanız ve gerçekten burada bazı yardımlar da ala, al, alacağınızı ya da yardım almanızı da e, planlarınızı şey hayallerinizi gerçekleştirmek için bir plan gerektiğini ve de yardım da gerektiğini söylüyor da olabilir. Burada lütfen bu durumdan tamamen çekip çıkmanız gerektiğini anlatıyor burası. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız. Evet, bu iki haftalık süreçte bunlar sizi ilgilendiriyor olabilir. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.